Hepinize merhaba çocuklar. Bu hafta yine çok güzel, hepinizin bildiği bir şarkıyı işaret diline çevireceğiz. Hadi bakalım. Bir gün, bir gün, bir çocuk eve de gelmiş, kimse yok. Açmış, bakmış dolaba, şekerde sanmış ilacı. Yemiş, yemiş, bitirmiş. Akşama sancı başlamış. Kıvrım kıvrım kıvranmış. Yaptığından utanmış. Evet çocuklar. Hepinizi çok özledim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.